Arkadaşlar merhaba, pekiştirme testi 1 ile karşınızdayım. Hemen sorularımıza şöyle bir bakalım derim. Öncelikli olarak birinci soruda bizden ne istiyor? Şimdi burada bir harita verilmiş, kavram verilmiş, daha doğrusu şema. Bu şemaya bakacağız. Bizden ne istiyor? Boşlukları doldurmamızı istiyor. Hangisi gelir arkadaşlar? Hemen bakalım. Merkantilizm. Bir ülke ne kadar çok değerli madene ve paraya sahipse o kadar zengindir. Evet. İthalat kısıtlanır mı? İhracat teşvik edilir mi? Evet, edilir, doğru. Devletler hazineyi güçlendirmeye çalışır mı? Evet, hazineye bol bol para, daha doğrusu altın madeni, değerli madenler doldurmak istenir. Ticareti sınırlandıran engeller kaldırılmalıdır. Evet, her türlü ticari faaliyet gerçekleştirilmelidir. Üçüne de evet dediğimize göre doğru cevap E seçeneğidir. Üç öncül de doğrudur arkadaşlar. Bakalım ikinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde 1560 civarında yaklaşık 40 bin kapı kuluna yılda 1200 yük akçe ulufe verilirken 1620 civarında o dönemlerde yani 100 bin kapı kuluna 4000 yük akçelik ulufe verilir olmuş. Şimdi bu bilgilere bakarak hangisine ulaşabileceğiz arkadaşlar? Bakalım. Kapı kulu askerleri önem kazanmış mı? Evet. Demek ki sayısı arttırıldığına göre öyle. Hazine gideri artmış mı? Evet, artmış. Tımarlı sipahi sayısı artmış mı? Şimdi buraya bakınca burada tımarlı sipahilerle ilgili hiçbir bilgi verilmiyor. O yüzden bunu bulamayız. Birinci ve ikinci öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Zaten metnin içerisindeki verilen bilgilerden yola çıkıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Avrupa'nın genel durumunu yansıtan gelişmelerden biri değildir? Değildir diyor. Veraset savaşları yaşanıyor muydu? Evet, yaşanıyor. Neden? Bir takım hanedan sorunları vardı. İşte veraset sorunlarından sonra birbirleri arasında 30 yıl savaşları diyeceğimiz savaşlar vardı. Sonrasında ulus devletler ortaya çıkacak. İngiltere Fransa arasında 7 yıl savaşları gerçekleşecek. Yani o dönemde bir takım belli güç çatışmaları var. Ulus devlet düşüncesinin temelleri atıldı mı? Evet, 30 yıl savaşları sonucunda Westfalya Antlaşması ile ulus devlet düşüncesinin temelleri atıldı. Feodalitenin hakim duruma gelmesi. Feodalite aksine çöküyor arkadaşlar. Artık ne gelecek? Güçlü krallıklar gelecek, ulus gelecek, daha sonra modern devlet gelecek, değil mi? Modern devlet yapılarını da sonradan göreceğiz. Merkantilist ekonomi politikası uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor. Hazine ne anlama geliyor? Yani devletin hazinesi artık değerli madenlerle doldurulma politikası var. Mutlakiyete dayalı yönetim anlayışının hakim olması da var mı? Evet, var. Mutlak bir otorite. Yani burada sadece feodalitenin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Çünkü feodalite artık güç kaybetmişti. Merkezi otorite güçlenmişti. Yani mutlakiyete dayalı bir yönetim anlayışı vardı.
Dördüncü sorumuzda bizden istenen şey. Aşağıdakilerden hangisi aydınlanma dönemi düşünürlerin savundukları görüşlerinden biri değildir? Bakalım, aydınlanma döneminde bilim ve teknoloji gelişir mi? Evet, gelişti. Skolastik felsefe güçlendi mi? Aksine skolastik düşünce kilisenin, yani Hristiyan dininin o dönemdeki o yozlaşmış o dini katı kuralları vardır ve onu savunur. Referans alır yani onu. Kilisenin öğretilerini baz alır skolastik felsefe. Bu değildir. Kilisenin etkisi azalır mı? Evet. Parlamenter sistem güçlenir mi? Evet. Mutlakiyet yönetimleri yıkılır mı? Evet. Aydınlanma dönemiyle beraber skolastik felsefe güçlenmez arkadaşlar. Tam tersi yıkılışa geçecek. Osmanlı Devleti'nin mukataları yaygınlaştırması. Peki neyi gösterir bize? Hangisine yöneliktir? Ayanların gücünü kırmak ister mi? Hayır, mukataları zaten ayanlara veriyor. Merkezi otoriteyi güçlendirir mi? Hayır. Ayanlar böyle bir gücü elde ettikleri için zamanla zenginleşecek ve belli bir nüfuzla elde edecekler. Merkezi otorite güçlenmez. Aksine çöküşe geçer. Hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak için mi? Evet. Sadece hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak içindir arkadaşlar. Çünkü sıcak para girişi sağlanır. Toplu bir şekilde vergi geliri böylelikle elde edilmiş olur. 6. soruya baktığımız zaman 17. yüzyılda Osmanlı Devleti iltizam usulünde yaptığı değişiklikle yüklü bir peşin ödemeyi de öngören malikane usulünü getirmiş. Buna göre mukatalar mültezimlere daha önceki gibi 3 yıllık süreyle değil sürekli olarak, yani hatta bu ömür boyu da arkadaşlar veriliyor. Hatta bunları daha sonra göreceğiz. Miras dahi bırakılabilir bir hale gelecek. Yapılan bu değişiklikle güdülen amaç aşağıdakilerden hangisidir? Ayanların reaya temsilcisi olmasını önlemek. Bu değildir arkadaşlar. Bununla alakası yok. Reaya ile bir alakası bu durumda yoktur. Bu gelişme büyük toprak sahiplerinin ortaya çıkmasını engellemek değil. Toprak sahipleri zaten ortaya çıkacak. Hazineye daha fazla gelir sağlamak mı? Evet, tek amaç budur. Yani toplu para almak. Tek hazine sisteminden çoklu hazine sistemine geçmekle ilgisi yok. Yeniçeri ocağının kaldırılmasına ortam sağlamakla da alakası yok. Burada amaç sürekli bir vergi getirmek. Yani baktığımız zaman ekonomik sıkıntılar var. Bu ekonomik sıkıntıları ne yapmak istiyor? İşte sürekli olarak iltizam sistemini kullanarak sıcak para akışı sağlamak istiyor Osmanlı hazineye. Geçici olarak değil, temelli almak istiyor yani. Evet, doğru cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Batı Roma'nın çöküşünün ardından Avrupa'da merkezi otorite boşluğu içinde kilise var. Hristiyan din adamları bu boşluğu doldurmak için harekete geçerek ne yapıyorlardı? Güç kazanıyorlardı. Peki bu faaliyetlerden hangisi kilise ve din adamlarının siyasal alandaki etkinliklerini arttırdığının kanıtıdır? Bakalım hemen.
Papaların krallara taç giydirmesini görüyor muyuz? Görüyoruz. Burada neyi görürsünüz? Siyasi bir güç gösterisi var değil mi? İşte dini bir destek verip siyasi bir güç alıyor aslında bunun karşısına. Kilisenin enterdi yetkisine sahip olması, ülkeyi, enterdi ne demekti? Ülkeyi dinden çıkarabilecek. Yani koca bir dini, ülkeyi aforoz edebilecek yetkiye sahip mi? Evet, bu da var. Bilimsel çalışmaların azalması. Şimdi arkadaşlar bilimsel çalışmalar farklı bir yerde ki bilimsel çalışmanın azalması için önce başlaması gerekir. O dönemde bilimsel faaliyetler önemsenmiyordu. Daha çok siyasi gelişmeleri görüyoruz. Bu yüzden 1 ve 2. öncülümüz doğru cevabımız D seçeneği. Gelelim 8. soruya. 15. 16. yüzyıllarda İtalya'da başlayan ve daha sonra İtalya'da başladığı tüm Avrupa'ya yayılan sanat, edebiyat, bilim alanında görülen değişme, yenileşme ve gelişme hareketlerine Rönesans denir. Evet, bu bilgilere göre Rönesans'ın aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez? Hümanizm fikri benimsenmiş midir? Hümanizm fikri evet bu dönem benimsenmiştir çünkü insan temeli alınmıştır, İnsan odaklıdır. Özgür düşünce fikri de insanın özgür olması, daha doğrusu kişisel hayatında özgür olan insanın toplumsal hayatta da özgür olması üzerine düşünceler gelişecek. Sanatsal çalışmalar arttı mı? Evet. Ekonomik koşullar artık iyi olduğu için Avrupa'da biliyorsunuz ki coğrafi koşullarla bir takım zenginlik faaliyetleri vardı. Bu nedenle işte burjuvaların desteklediği belli başlı aydınlar, sanatçılar sanatsal çalışmalarını ne yapabildiler? Arttırabilirler. Enterdi anlayışının ortaya çıkması var mı? Aksine enterdi anlayışı artık ne oluyor? Gidiyor. Kiliseye olan çünkü güven azaldı mı? Evet azaldı. Kilisenin bir ya da papanın bir ülkeyi dinden çıkarması o kadar önemli bir hale gelmeyecek. Çünkü skolastik düşüncenin artık papanın etkisi azaldı. 9. soruda bizden ne istiyor? Osmanlı Devleti'nde tüccarlar, köylü, eşraf ve bazı askeri zümreler var. Bunların üzerinde bir prestije sahip tüccarlar, köylünün, eşrafın hatta bazı askeri zümrelerin dahi üzerinde bir prestije sahip tüccarlar. Osmanlı vergi sisteminde ticaret sektörünün tarım ve madenciliğe oranla vergi yükü düşük düzeydedir. Şimdi ticaretten alınan vergi diyor, tarımdan ve madencilikten alınandan daha azdır diyor. Ticaret canlansın diye. Şimdi bu bilgilere bakarak hangisinin amaçlandığı söylenebilir. Halkın tarım yerine ticaret yapması. Yok. Böyle bir şey aslında tam olarak sadece tarım değil. Aslında ticaret yapması teşvik ediliyor mu? Ticaret yapması aslında Teşvik ediliyor. Neden? Ülke içerisinde bir takım işte giriş çıkış olsun, ticari faaliyetlerde, ticari ürünlerde canlanma olsun, ekonomide alın verin, can verin politikası diyelim günümüze uyarlarsak. Bundan dolayı. Bol kaliteli ve ucuz malın temininin sağlanması. Evet, Osmanlı ülkesinde farklı ürünlerin olmasına belli bir dönemlerde artık izin veriliyor. Daha doğrusu ihracatta sıkıntı var. Yani tüccarların Osmanlı ülkesine mal getirmesi sorun değil. Ülke içerisinde mal olsun. Ama belli başlı tekeller vardır Osmanlı'da üretilen ülkesinde. Bu ham maddelerini dışarı satmak istemez. Ama dışarıdan kaliteli ucuz mal gelsin, sorun değil. Halk da ticaret yapabilir, ticari canlanmalar sağlansın. Bu ikisi de desteklenmek istenir. Sömürgecilik faaliyetlerinin başlanmasıyla bunun bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Bu durumda birinci ve ikinci öncül doğrudur. Bakalım 10. sorumuza. Evet, İngiliz Kraliçesi 1. Elizabeth. 3. Murat'a gönderdiği mektupta neyden bahsediyormuş? İngiliz tüccarına ticari imtiyaz hakkı verilmesini istiyor. 1580'de İngilizlere de kapitülasyonlar veriliyor. Aynı dönemde Hollanda'ya da veriliyor. Fransa'ya verilen kapitülasyonlar da 1740'ta sürekli hale getiriliyor. Artık kapitülasyonlardan bir türlü sıyrılamadık arkadaşlar. Şimdi bu durumlar, öncülleri okuyacağız. Hangisinin ortaya çıkmasına neden olduğuna bakacağız. Üretim sektöründe düşüş yaşanmasıyla bir alakası yani var mıdır? Vardır. Neyden dolayı vardır arkadaşlar? Çünkü çok fazla ürün gelecek. Yabancı mallar gelecek. Bu yabancı mallar Osmanlı ülkesinde üretilen ürünlerle mücadele etmeye başlayacaklar. Bu yabancı ürünler daha ucuz fiyata geldiği için Osmanlı'daki üretim azalmaya başlayacak. Yerli üretici ürününü satamaz hale gelecek. Bundan dolayı üretim düşecek. Ekonomi dışa bağımlı hale gelir mi? Evet. İthal mallara bu sefer bağımlı hale gelecek. İlk başlarda cazibeli hale gelen bu durum Osmanlı ekonomisinin bozulmasıyla beraber yerli üreticinin üretim yapamamasıyla beraber ne olacak? Dışından, daha doğrusu ithal mallara bir mecburiyet haline gelecek. İthal ürünlerde artış da böylelikle zaten ne oluyor? Yaşanmış oluyor. 3 öncülümüz de doğru. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, böylelikle pekiştirme testlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.